Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz fiilde yapı. Fiili hiç karıştırmasak bile yapı deyince aklımıza 3 kelime gelmeli. Basit, türemiş, birleşik. Şimdi bu üç yapıdan birincisini alacağız ve fiiller konusunu işliyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Basit yapılı fiillere bakıyoruz. Bir fiilde hiç yapım eki yoksa o fiil basit yapılı fiil olur. Örnekler üzerinden gidip bunu tekrar ettiğimde daha anlamlı gelecek size. Mesela kelimem kök halinde, yani hiç eki yok. Bakın örneğimize gitmek. Hiçbir eki yok. Dolayısıyla basit yapılıdır. Kök artı çekim eki, yani bir tane çekim eki var. Gitmeli, melimalı kip eki olduğu için çekim ekidir. Çekim eki alabiliyor basit yapılı fiiller. Dolayısıyla gitmeli kelimesi de basit yapılıdır. Kök artı çekim eki artı çekim eki, yani kökten sonra istiyorsa 100 tane çekim eki alabiliyorsa alsın bakalım diyoruz. Yani kaç tane çekim eki alırsa alsın fark etmez. Yine basit yapılı olacaktır. Gitmelisin. Bakın iki tane çekim eki var. Melimalı kip eki olduğu için çekim eki, sin şahıs eki olduğu için çekim eki basit yapılıdır. Öyleyse bu örneklerde dikkatinizi çeken tek şey şu olmalı. Hiçbirinde yapım eki yok. Dolayısıyla hiçbir ek almasa da ya da sadece birden fazla çekim eki alsa da bir şey değişmiyor. Kelimede yapım eki olmadığı takdirde o kelimenin yapısı basit yapılıdır. İkinci yapımız türemiş yapılı fiiller. Eğer bir fiile bir tane bile yapım eki geliyorsa artık türemiş yapılı olur. Dolayısıyla yapım ekinin peşinden koşacağız. Diğer ekler bizim için belirleyici özellikle değil. Örneklerimizi inceleyelim. Kök artı yapım eki artı çekim eki olsun. Bakın bir yapım eki bir çekim eki var. Okutsa kelimesini inceleyelim. Kelimenin kökü okumak, okumaktan okutmak, fiilden fiil yapım ekidir bu. Dolayısıyla bir tane yapım ekimiz var. SSA kip eki olduğu için çekim ekidir. Ama kelimede bir tane yapım eki olduğu için yapısı türemiştir. Kök artı yapım eki, yani sadece yapım eki var. Buna bakalım. Yazmaktan yazdırmak olmuş. Dırdir burada yapım ekidir. Bir tane yapım eki var. Bakın başka hiçbir ek yok. Fakat yine yapısı türemiştir. Bir kök, bir tane yapım eki, bir tane daha yapım eki gelsin. Okutma.
Pardon, oturtma. Oturmak fiildir, fiil kök. Oturtmak anlam değiştirdiği için fiilden fiil yapım ekidir. Mema olumsuzluk eki olduğu için yapım ekidir. Bakın kelimede iki tane yapım eki var. Yapısı türemiştir. Bir kök olsun, bir tane yapım eki alsın, bir tane daha yapım eki alsın, sonra bir tane de çekim eki alsın. Bakalım değişen bir şey olacak mı yapıda? Kanamadı kelimesini inceliyoruz. Kan isim köktür. Kanamak isimden fiil yapan yapım ekidir. Yani yapım eki. Mema olumsuzluk eki olduğu için yapım ekidir. D kip eki olduğu için çekim ekidir. Fakat yapısı yine türemiştir. Neden hepsi türemiş? Bunların ortak noktası nedir? Her birinde yapım eki var. Sayısı önemli değil. Yapım ekinden sonra gelen çekim eklerinin sayısı da önemli değil. Hiç çekim eki almak zorunda da değil. Bir tane yapım eki varsa kelimemizin yani fiilimizin yapısı türemiş yapılı olur. Üçüncü yani son yapımıza geçtik. Birleşik yapılı fiiller. Kelimenin birleşik yapılı olabilmesi için tek başına anlamı olan iki farklı kelimenin bir araya gelerek farklı yeni bir kelime oluşturması gerekir ki birleşik yapılı olabilsin. Birleşik kelimeyi oluşturan kelimelerin anlamları ayrı ayrı gerçek anlamlarıyla düşünülmemeli. Çünkü bunların ayrı olarak ifade ettikleri anlamlar bir araya geldiklerinde anlam değişikliğine uğrayabilirler ki nitekim birçoğu anlam değişikliğine uğruyor. Biraz sonra örneklerimizde göreceksiniz. Çünkü o kelimeler birleşirken bazen biri, bazen ikisi de gerçek anlamını kaybedip farklı bir anlam taşıyabilirler. Birleşik yapılı fiiller oluşum yollarına göre ayrılıyor çocuklar. Üçe ayrılıyor. Bunlardan birincisini A olarak ben işaretledim. Kurallı birleşik fiiller. Bakın dikkat edin, oluşum yolları diyorum. Kurallı birleşik fiillerin de yine farklı farklı oluşum yolları var. Bunlar birazcık sıkıcı olabilir. Çünkü çok fazla iç içe iç içe ayrılıyorlar. Fakat çok basitler. Dikkat edinlerseniz anlayacağınızı düşünüyorum ben. Kurallı birleşik fiillerin birincisi yeterlilik fiilidir. Yeterlilik fiili deyince aklımıza ebilmek, abilmek gelecek. Bu baştaki e, a bizim için önemli çocuklar. Kelimemiz bilmek değil, ebilmek, abilmek karıştırmayın. Kendisinden önce gelen fiile eklenerek o fiile yeterli olma, yapabilme gücüne sahip olma anlamlarını katar. Yani kalıbımız şu: fiil artı ebilmek, abilmek. Örneğimizde görelim. Yapmak fiildir. Ebilmek, abilmeyi ekliyorum. Yapmak fiiline abilmek oluyor. Birleştiriyorum. Yapabilmek.
Görmek fiiline ebilmek yeterlilik fiilini ekliyorum. Görebilmek. Anlamak fiiline abilmek yeterlilik fiilini ekliyorum. Anlayabilmek oluyor. Bakın bir araya geldiğinde bilmek ile bir alakası kalmıyor kelimenin. Anlayabilmek dediğimiz zaman bir şeyi bilmek anlamı taşımıyor. O şeyi yapabilme gücüne sahip olma anlamını taşıyor. Biraz önce bahsettiğim şey buydu. Ebilmek, abilmek yeterlilik fiiliyle ilgili önemli bir notum var. Bu fiili olumsuz yaptığımızda kelimedeki bilmek kısmı kelimeden düşüyor. Sadece EA kısmı yazıda kalıyor. Yapabilmek, bakın yapmak fiiliyle abilmek, yeterlilik fiili birleşiyor. Yapabilmek kelimesini olumsuza dönüştürdüğümüzde yapamamak oluyor. Bakın bilmek düştü ama EA sabit. A, bakın bu aradaki A yardımcı ses değildir. Abilmek kelimesindeki A'dır. Çünkü yapamamak ile yapmamak arasında çok büyük bir fark vardır. Mesela ödevinizi yapmadan okula gittiniz ve öğretmeniniz soruyor. Neden yapmadın? Yapmadım demeniz ile yapamadım demeniz arasında çok büyük fark vardır. Yapmadım demek bilerek, isteyerek yapmadım demek. Yapamadım demek ise bir şeyler mani oldu, bir maruzatım vardı, o yüzden yapamadım. Yapma gücüne sahip değildim manası katıyor. Sevebilmek, olumsuzu sevememek. Bakın yine aradaki e düşmemiş ama bilmek düşmüş. Sevememek ve sevmemek farklıdır. Duyabilmek, olumsuzu duyamamaktır. Yine duyamamak ile duymamak farklıdır. Ve baktığımızda yapamamak, sevememek, duyamamak bunlar yeterlilik fiiliyle kurulmuş kurallı birleşik fiilken yapmamak, sevmemek, duymamak sadece türemiş fiildir. Bakın yapıları bile farklı. O yüzden lütfen EA'ya dikkat edin. Buradan ayırt edeceksiniz. Kurallı birleşik fiillerin ikincisine geçiyoruz. Tezlik fiili. I vermek, i vermektir tezlik fiili. Yine kendinden önce gelen bir fiile ekleniyor. Bir şeyin, yani o fiilin hızlıca, hemencecik bir anda yapıldığı anlamlarını katıyor fiile. Yapı vermek. Bakın yapmak fiiliyle ı vermek tezlik fiili birleşiyor. Yapı vermek deyince hemencecik yaptım anlamı katıyor kelimeye. Sevi vermek bir anda oldu sevme eylemi anlamı katıyor. Dolayısıyla bu da tezlik fiiliyle kurulmuş kurallı birleşik fiil örneklerimiz oluyor.
Kurallı birleşik fiillerin üçüncüsüne geldik. Süreklilik fiili. Süreklilik fiilimiz 3 tane. E gelmek, a gelmek de olabilir. E durmak, a durmak da olabilir. E kalmak, a kalmak da olabilir. E gelmek, e durmak, e kalmak. Fiilimize göre e sesi a'ya dönebiliyor. Bunlar da yine kendinden önce gelen bir fiile ekleniyorlar. Kurallı birleşik fiillerin hepsi kendinden önce gelen bir fiile ekleniyor. O fiilin yapılmasının bir süre devam ettiği anlamını katıyor bunlar. Bakın, baka kalmak demek bakma eylemi 3-5 saniye en azından devam etti demek. Yani bir sürelilik var burada, süreklilik var anlamı katıyor. Yapa durmak, yani yapma eylemi başladı ve bir süre devam etti anlamını katıyor. Anlatıla gelmek, anlatılma eyleminin bir süre devam ettiği anlamını katıyor burada. Yani fiil hemen olup bitmedi. Bir süre devam ettiği anlamını katar süreklilik fiillerinin tamamı. Kurallı birleşik fiilimizin sonuncusu yaklaşma fiili. Yaklaşma fiili e yazmak, a yazmaktır. Bu fiil eski dönemde daha fazla kullanılıyordu. Günümüzde çok fazla kullanmadığımız için kullandığımızda kulağımızı tırmalayabilir. Fakat böyle bir kullanım var. Kendinden önceki fiile eklenerek o fiilin yapılmasına çok az kalındığını fakat fiilin yapılmasının gerçekleşmediğini ifade eder. E yazmak, a yazmak, yaklaşma fiili. Mesela düşmek fiilini ekliyoruz. Düşe yazmak yapıyoruz. Burada katılan anlam şu. Düşmeme çok az kaldı. Az kalsın düşecektim fakat düşmedim. Düşe yazmak budur. Kural fiillerimiz bitti. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerde sıra. Bu yeni bir oluşum yolu. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller çok basit. Deyim halindeki birleşik fiiller, yani deyim halindeki birleşik fiillerdir bunlar. Birden fazla sözcük anlamca kaynaşarak deyimi oluşturacak. Deyimin sonunda da eğer fiil türünde bir sözcük varsa anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyeceğiz bunlara. O kadar özledim ki burnumda tütüyor. Bu cümleye baktığımızda bu cümledeki fiil burnunda tütmek fiilidir. Burnumda tütmek aynı zamanda bir deyimdir. Dolayısıyla anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. O akşam da canı çekmişti erik. Bu cümlenin fiili nedir? Canı çekmek. Canı çekmişti bu cümlenin fiili. Dolayısıyla canı çekmek deyim olduğu için anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Soruyu çözemeyince kafam karıştı. Kafa karışmak deyimdir. Dolayısıyla anlamca kaynaşmış birleşik fiildir.
Üçüncü oluşum yolu yardımcı fiille kurulan birleşik fiillerdir. Bir isim kendinden sonra gelen yardımcı fiillerin herhangi biriyle birleşerek yardımcı fiille kurulan birleşik fiilleri oluşturur. Bakın, kurallı birleşik fiillerden en önemli farkı nedir? Kurallı birleşik fiiller bir fiile ekleniyordu. Yardımcı fiiller ise bir isme ekleniyor. İsim artı yardımcı fiil. Yardımcı fiilimizde 4 tane var. Beşincisi yok. Etmek, olmak, kılmak, eylemek. Beşinci bir yardımcı fiil yok. Dolayısıyla etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı fiillerinin önünde bir isim varsa ve bu isimle bir araya geliyorlarsa yardımcı fiille kurulan birleşik fiil diyeceğiz. Burada önemli bir nokta var çocuklar. Yardımcı fiille oluşan birleşik fiiller kendisinden önceki fiile, isme bazen bitişik bazen ayrı yazılıyor. Eğer kelimeler bir araya gelirken bir ses olayına, yani ünlü düşmesi, ünlü türemesi gibi bir ses olayına uğruyorsa bitişik yazılacak. Eğer arada bir ses olayı yoksa ayrı yazılacaklar. Bakın, mutlu isimdir. Olmak, hemen bakıyorsunuz üstte yardımcı fiillerimizden bir tanesi. Mutlu olmak, mutlu ol. Arada birleşirken bunlar bir ses olayı var mı? Yok. Dolayısıyla ayrı yazılacaklar. Fakat ayrı yazılmalarına rağmen biz gidip de bunu cümle içerisinde sadece olmak kelimesini alıp fiil diyemeyiz. Mutlu olmak birleşik fiildir. Dilerim ki sen her zaman mutlu ol. Bu cümlede sizler fiili bulurken sadece sondaki ol kelimesini alarak size kurulan tuzağa düşmüş oluyorsunuz. Lütfen etmek, eylemek, olmak ve kılmak yardımcı eylemlerinin önündeki ismi unutmayın. Şimdi birleşik fiillerimizi inceleyelim. Af isimdir, etmek yardımcı fiildir. Birleşirken affetmek, bakın ünsüz türemesi, yani bir ses olayına uğradığı için bitişik yazılıyorlar. His etmek, his isimdir, etmek yardımcı fiildir. Birleşirken hissetmek oluyor. Arada bir s, yani ünsüz türemesi ses olayı olduğu için yine bitişik yazılmak zorunda. Etkili kılmak, arada bir ses olayı var mı baktığınızda etkili kılmak diyoruz. Herhangi bir ünsüz türemesi ya da ünlü düşmesi gibi ses olayı olmadığı için ayrı yazılacak. Niyaz eylemek, niyaz isimdir, eylemek yardımcı fiil. Yine bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılmak zorundalar.
Şimdi sizin için şöyle basitleştirdim birazcık. Fiilde yapıyı daha net görebilmeniz için. Baktığınızda fiilde yapı deyince 3 yapıdan bahsettik. Basit, türemiş ve birleşik. Basit olan kısma bakın. Fiilde hiç yapım eki olmamalı dedik. Tek kural bu. Çekim eklerini yani fiil çekim eklerini alt alta yazdım sizin için. Kip ekleri, şahıs ekleri, soru ekleri, kaynaştırmalar ve yardımcı sesler. Türemiş yapılı fiile bakın. Fiilde mutlaka yapım eki olmalı. Baktığımızda yapım eklerini de yazdım sizler için. Olumsuzluk eki mma her zaman yapım ekiydi. Fiilden fiil yapım eki ve isimden fiil yapım ekimiz var. En başa gelip birleşik yapılı fiillere baktığımız zaman bakın 3 farklı yolla oluşuyor bunlar demiştik. Mutlaka kaymış burada, kusura bakmayın. Buraya ait değil. Birleşik yapılı fiiller 3 farklı yolla oluşuyor. Bakın yeşille yazdım sizin için kurallı birleşik fiiller, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller. Kurallı birleşik fiillere baktığınızda 4 tane kurallı birleşik fiilimiz var. Yeterlilik fiili, ebilmek, abilmek, tezlik fiili, ıvermek, ivermek, süreklilik fiili, edurmak, ekalmak, egelmek, yaklaşma fiili, e yazmak, a yazmak. Baktığınızda her birinin öncesinde bir fiil var. Çünkü kurallı birleşik fiiller mutlaka kendilerinden önce gelen fiile birleşirler. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller zaten söylemiştik. Deyim halindeki birleşik fiiller olacaklar. Sonuncusu yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller. Yardımcı fiillerimiz 4 tane, bakın yazdım parantez içinde. Etmek, eylemek, kılmak, olmak. Bunlar da bu yardımcı fiillerde kendilerinden önce gelen isme birleşiyorlar. Benim sizden ricam bunu eğer bir kağıda not alıp duvarınıza asarsanız ve sürekli bakarsanız aklınızda kalmasını kolaylaştırırsınız. Nacizane tavsiyem. Şöyle örneklerimize bakalım birleşik fiillerle ilgili. Aşağıdaki birleşik fiilleri bularak oluşum yollarıyla açıklayınız. Oluşum yolu önemli çünkü soru kalıplarında aşağıdaki birleşik fiillerin hangisinin oluşum yolu farklıdır diye karşınıza çıkabilir. Oluşum yolu deyince bu üç aklınıza gelecek. Kurallı birleşik fiil, yardımcı fiille kurulan birleşik fiil, anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Baka kalmak kelimesini, yani baka kaldık kelimesini inceleyelim. Bakmak fiildir. Ek almak, ak almak süreklilik fiilidir. Dolayısıyla bu kelime süreklilik fiiliyle kurulmuş kurallı birleşik fiil. Hapsoldum kelimesine bakalım. Hapis ismi ve oldum yardımcı fiilinin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Hapisteki i düştüğü için bitişik yazıldı. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. Göze girdim. Göze girmek bir deyimdir. Dolayısıyla anlamca kaynaşmış birleşik fiildir bu da.
Fiilde yapı konumuz burada bitti. Bir sonraki videomuzda fiilde yapı ile ilgili çözümlü örneklerimiz olacak. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.